Bi Haber kanalından herkese merhaba. Önceki gün Norveç'in başkenti Oslo'da Norveç Uluslararası İlişkiler Enstitüsü'nün düzenlediği bir konferansta Türkiye aleyhinde iddia ve suçlamalarda bulunan Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'a, Türkiye'nin Norveç ve İzlanda Büyükelçisi Fazlı Çorman cevap verdi. Dendias, Türkiye'nin 1995'ten beri Yunanistan'ı Ege'de karasularını genişletmesi halinde, savaş ile tehdit ettiğini, uluslararası hukuku görmezlikten geldiğini ve deniz yetki sınırlarının belirlenmesine ilişkin Türkiye-Libya arasındaki mutabakat muhtırasının, yasa dışı olduğunu öne sürdü. Dendias, Türkiye'yi 21. yüzyıla uygun hareket etmemekle suçlayarak, Türkiye Kanuni Sultan Süleyman'ın Akdeniz'deki meseleleri halletme taktiklerini sürdürürse, bunu kabul edemeyiz, dedi. Konferansta Büyükelçi Çorman söz alarak, Türkiye'nin Yunanistan'ın dayatmalarına karşı adım attığını vurguladı. 1995'te T Birleşmiş Millerler'nin casus belli, savaş nedeni kararını Yunanistan'ın tek taraflı olarak karasularını 12 mile çıkaracağını açıklamasının ardından aldığını hatırlatan Çorman, Türkiye-Libya Anlaşması'nın da Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'deki hamleleri üzerine imzalandığını belirtti. Dendias'a adaların silahsızlandırılması statüsünü ise görmezden geldiklerini söyleyen Türk Büyükelçi, Türkiye, Ege'deki sorunlar için samimi diyaloğa isteklidir. Türkiye'nin görüşlerini ve haklarını göz önünde bulundurmaya hazırsanız, oturup sorunları çözebiliriz, diye konuştu. Türk Büyükelçinin yanıtlarından rahatsız olan Dendias'ın öfkesini gülerek gizlemeye çalışması dikkat çekti. Kanalımıza abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayınız.